Öncelikle herkese merhabalar. Ben de son iki buçuk haftadan beri bizim bu Afyon'dan giden yardımları kolileme yapıyordum. Bu yüzden dolayı da video atamadım ve zaten şimdi deprem e, o kadar ölümümüz var, kırk bin tane. Ha, eğlenceli video mu atacaktım? Ben de hayır. Tabii ki de full time oradaydım. Buraya da sadece yatmadan yatmaya geliyordum. Öncelikle depremde ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da başsağlığı diliyorum. Şu anda ne yapacağız peki? Şu anda size bir deprem çantası hazırlayacağım. Evet, deprem çantası hazırlayacağım. Şimdi deprem çantasında öncelikle ne olmalı? Hadi bu deprem çantamızın olduğunu biliyorum. Tabii ben pratik şeylere atacağım. Ama sizler daha iyi şeyler koyabilirsiniz. Bu kadar bir göz olduğunu düşünelim. Ama aslında siz daha bir güzel çanta yaparsınız. Çünkü elimde öyle güzel bir çanta yok. Öncelikli olarak ışık. Aynı zamanda bu ses de çıkartabiliyor. Ses nereden çıkarttığını bilmiyorum ama aynı zamanda U S B ile çalışıyor ve telefonunuzu da şarj edebilirsiniz. Bunu attığımızı farz edelim. Bir de diyorlar ki genelde kurtarma ekibinde çalışan kişiler, Afet, Kızılay, su ve şekerinizi yatağınızın yanında ayırmayın diyor. Su ve şeker attığımızı farz edelim. Tabii param olmadığı için alamadım da şekerim yok. Evde şeker yok. Çünkü çayla şeker içiyoruz. Bir de e, afetlere, otel olarak da afetlere verdiğimiz yardımlardan dolayı afette, afet ekibi bize ayakkabı vermiş bu arada. Göstereyim size ayakkabıyı. Böyle bir ayakkabı. Bu ayakkabının nereden geldiğini tam olarak bilmiyorum ama yani afetin verdiğini söylediler. Ben de olur dedim, giyerim yani. Yaptığımız yardımlar karşılığında böyle bir hediye geldi. Yani çok güzel gerçekten. Böyle bir şeyin olması. Evet. Size daha güzel bir video çekmek isterdim. Ama ülkemizde bu tür olaylar olurken benim hiç psikolojim yerinde değildi ve gerçekten çok huzursuz bir kişiydim. Telefonlara bile, kız arkadaşımla bile konuşmadım. Dedim hatları serbest bırak da en azından kazazedeler dışarıya ulaşmada telefonların yanındaysa bir yardıma bulunsun, hatlar kilitlenmesin dedim. Bu yüzden dolayı da işte böyle bir video oldu. Yani demek istediğim size yatağa, yatak yanı ve kanepe yanı gerçekten can kurtaran şeyler konusunda. Ha bir de şey var. Bir de benim askerliğim açıklandı. Size onu göstereceğim.
Buradaki önemli bilgileri şöyle eğer kapatırsam büyük ihtimal büyük ihtimal patates soyacağız bol bol. Gördüğünüz gibi dokuzuncu Komando Birliği ve Tugay'ı Sarıkamış Kars çıktı. Ee, en son Cumhurbaşkanımız son e, neydi? Mart, Nisan, Mayıs, Haziranlarında Nisanlarda gidecek kişiler bir ay sonra gidecek demişlerdi. Benimki Nisan celbi. Belki bir ay daha uzayabilir. Bir ay daha uzarsa bir ay daha video çekerim sizlere. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çok müsaade oldu acaba videoya. Lan motor ne yapıyorsun? Öyle işte.
Ya Allah'ım. Abi biz de bunu arıyoruz hoca ya.
<laughs>
Hoca bak.
He abi.
Suyu ikiye böldüm.
Sen var ya adamsın, sözünde duran da bir adamsın. Ben bu saatten sonra...
Abi şimdi bak burası to
Abi o suyu çok ileri koyma bak, bulamazsın. Şey yap. Heh, düzgün bir yere koy.
Şimdi burası toz toprak.
Evet.
İnsanın ağzı kuruyor.
Doğru abi.
Artı stres.
Tabii. Tabii tabii.
Bana aşağıdan bağırıyor. Ahmet buradayım. Ahmet buradayım. Oğlum bir kere duydun tamam amına koyayım.